Almak dışında bir sik yapmış gibi, yeah. Kudurdunuz değil mi? Huyum budur, huyuz olun peki. Soruşturun, kurul darıl çeke. Payı bölüşün, alıştırın bizi. Alayınız hasta, malayınız ezberledi albümleri baştan sona. Peki kime bu havanız aslan? Tüm piyasa geliştirdi müziği telaştan.
Yansın seneler, kaç kurşun eder seni artık bin pişman. Bu ne kahpe dönem, gelsin kapıma delikanlı bir düşman.
Yansın seneler, kaç kurşun eder seni artık bin pişman. Bu ne kahpe dönem, gelsin kapıma delikanlı bir düşman. Yansın seneler, kaç kurşun eder seni artık bin pişman. Bu ne kahpe dönem, gelsin kapıma delikanlı bir düşman. Çok zararlı, çok karanlık rap. Bol küfürlü sırf gürültü rap. Tam varoş işi, alt bir kültür rap. Bence kızın gibi sen de takdire. Yapmayın, zevk almazsınız. 35'inde mi rap yapacaksınız? 31 gibisiniz, pişmanlıksınız. Korkutmadı beni düşmanlık. Almak dışında bir sik yapmış gibi.